Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. E, bugün sizlerle birlikte annemin bana sipariş ettiği bu Five Nights at Freddy'sin FNAF oyuncaklarını size göstereyim. Daha sipariş etti ama daha gelmedi. Ben size böyle bir kameradan göstereyim. Bakın. Bir tane böyle bir Freddy'miz var. Böyle bir Bonnie var. Böyle bir Foxy var. Golden Freddy var. Bir tane de çıkmaz ama elinde kek yok. Nedense bilmiyorum. Hmm. Bakın şöyle Bonnie falan filan. Yani baksanıza Golden Freddy var. Size ben bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben onları aldım. Size onlarla tanıtacağım. Onlar o, o tanıtım videosu ayrı olacak. Ve e, ikinci videosu da böyle Golden Freddy'yi böyle oturtacağım. Böyle Freddy'ler gelecek. Bununla versus atacaklar. Artık kim kazanacak bilmiyorum. Yani artık daha fazla bir şey diyemeyeceğim. Neyse.